Tamam aldım. Adamlar meydanda, ben yukarıda yere yattım.
Orta.
Oyun alanının orada. Oyun makinalarının orada. Geliyor, size doğru geliyor. Şu helikopter inen yerin oraya geldi. Önünde, önünde, senin önünde şey. Çıktı. İki kişi geldi senin oradan.
Baydım.
İki daha var.
Enes, Enes.
Düşman görüldü.
Sıkma lan, sıkma lan, sıkma lan. Canaz Enes. Birine baydım. Helal. Helal. Tamam. Az da oğlum çıktı bir.
Artık
Moruk çatıdan vuruyorum işte.
Konum veriyor. Ne?
Nasıl neyi vuruyorsun adamları? Kaç kişi aldı?
<laughs>
Ha daha var yani oğlum, söylesene, ben de indim aşağıya. <laughs> Kanka buradan görüşüm var o yüzden. O kadar lootumuz iyi. Bunları da alamayacaksak.
Aha arkada. Gel oradan gir, oradan gir gir. Ben de buradan girdim.
Sen.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Siz şeyi aldınız mı?
Ha.
Drop'u.
Evet, dropta MK var al. Dropta MK var, alacaksınız. Ha aldım mı? Ha doğru lan, bir saattir bam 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 bam.
DP var burada. Kask bende de yok ya. Samet motor 3 kişilik mi?
Araba var oğlum. Araba var. Kanka.
Ha burada burada.
Düşman görüldü.
Ananı sikeyim senin ya. Taşın arkasında. Ha orada, tam orada. Geldi. Hele. Yan tarafa geçiyor kanka. Yan eve. Yan eve geçiyor. Senin evde ortadan geçecekler ha. Biri daha geldi. Geldi. Biri daha gelecek şimdi. Lan atma lan. Alan gelecek 25 saniye. 20 saniye. Alırsan ha sen onu. Yere yattı büyük ihtimalle. Geldi.
Ha gördüm. Baygın burada kanka, sıkıntı yok. Baygına yaklaşamazlar zaten. Kanka gidiyor baygına. Bomba yok, bir şey yok. Evet, kamuflajda öldü. Diğeri de ağacın arkasında kaldı. Ona sürünüyor şu anda. Helal be, ne koydun be. İnşallah. <laughs> Ender okumuşuz vurdum lan sana da. <laughs> Kaç seviye ya.